Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz evime, Hobi Bahçem kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün el açması börek yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. İçine gidip biraz sonra ot toplayacağım dışarıdan. Otlu börek yapacağım. Şuraya ben birkaç tane açtım. Birkaç tanesini de size göstererek açayım. Gidelim otlarımızı toplayalım birlikte. Hamuru mayalı hamur. İçinde bir tane yumurta. Az bir şey sıvı yağ, maya var. Ekmek mayası. Şöyle bolca yağlıyoruz sadece. Açarken de burada açacağım. Gerisini açarken, tamamını açarken sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şu biraz büyütelim. Bu ben dışarıda otlarını toplarken birazcık şey olsun. Mayalansın. Şimdi dokunuşlarını yaparken mayası biliyorsunuz gidiyor. Sönüyor, havası çıkıyor içinden. Azıcık daha kalsın burada. Şöyle. Evet. Burası hazır. Şimdi gidelim birlikte dışarıdan otlarını toplayalım. Hamurum burada. Bir 10-15 dakika kalsın arkadaşlar. Şimdi böreğimin içine koyacağım otları toplamaya. Şöyle birkaç ebe gümecinden başlayalım arkadaşlar. Birkaç tane ebe gümeci koyacağım. Şifalı otlardan yine ebe gümeci arkadaşlar. Şimdi şurada maydanozum vardı. Artık maydanozun da zamanı geçmeye başladı. Bakın böyle büyüyor. Bunlardan şöyle kıracağım tohum bırakmadıklarımdan. Evde onları ayıklarım. Biraz maydanoz toplayayım. Burada bakın arkadaşlar sinirli ot çıkmış. Sinir otu. Şu iki yaprak sinir otunu da almak istiyorum. Bakın şu damarları yüzünden ismi damarlı ot, sinirli ot. Şu ortasındaki taze yaprağını da aldım. 3 yaprak da bundan olsun. Şurada ballı baba var. Bakın bu ballı babayı da koymak istiyorum. İçine bırakmak istiyorum.
Evet, şuradan birkaç tane pazı yaprağı alacağım. Pazı çok yakışıyor böreklere arkadaşlar. Şuradan birkaç yaprak daha alayım. Evet. Birkaç yaprak da pazı. Başka ne bulabiliriz bakalım. Buraların otunu ben biçtirdim ama şu karşı taraf otlu. Oraya gidip bakalım orada neler bulabiliriz. Burada ne bulabiliriz? Mesela ısırgan. Isırganlı böreğin çok güzel olduğunu duymuştum bazı arkadaşlardan. Elimi yakmadan alabilirsem, yaktırmadan birkaç tane de ısırgan otu bırakmak istiyorum içine. Şöyle. Henüz elimi yakmadı. Isırmadılar beni ama. Bazen böceklenmiş oluyor. Böcek var mı? Yok. Böceklenmemişler. Bakalım yine. Alırken. Bakın burada ne kadar çok var. Aslında olduğum köy merkeze 5 kilometre. 5 kilometre mahallesi, köy tam olarak köy değil. Merkez mahalle burası. Keşke doğalgazımız da olabilse. Kat kaloriferi yakıyoruz biz. Bizim için burası bulunmaz nimet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer burası. Çok yakın merkeze. Her 5-10 dakikada bir dolmuşumuz var. Zaten çoğunluğun, burada yaşayanların çoğunluğunun kendi arabası var. Merkeze çok yakın dolmuşu var arabası olmayanlar için. Keşke doğalgazımız da olsa. Çok iyi olurdu ama maalesef yok. Evet. Az oldu bu. Ama ben bunun içine bir tane de patates çiğden rendeleyeceğim. Hadi gidelim, bunları temizleyip başlayalım. Evet arkadaşlar, iç harcımı hazırladım. Şöyle otlarımı güzelce yıkadım, doğradım, temizledim. Isırganları bir sıcak suya bıraktım azıcık. Öyle doğradım. Yoksa elimi ısırır, yakardı. İçine pırasa da koydum ben arkadaşlar. Evde pırasam vardı 2 tane. Onu da koydum. Artı köy peyniri koydum içine. Çökelek. Şöyle göstereyim.
Şöyle köy peynirim vardı, koydum. Biraz da pul biber koydum. O köşede beklesin. Şimdi başlayalım açmaya. Çok kolay açılıyor arkadaşlar. Şöyle. Burası zaten yağlıydı. Hamurum da yağlı. Biraz da dinlenmiş. Evet. Şöyle elimle koyacağım içine. Yırtılsın arkadaşlar. Hiç yırtılıyor diye şey yapmayın. Üzülmeyin. Yırtılması ince olduğu anlamına gelir. Güzel bir şey. Şöyle. Şöyle ben şurada tepsime koyuyorum. Göstereceğim şimdi size. Evet. Şöyle tepsime ortasına bıraktım hamurumu. Şimdi aynı bu şekilde diğerlerini de hemen 2 dakikada açacağım. Nasıl inceliyor bakın arkadaşlar. Şöyle. Hemen yine diğer hamurumun etrafına şöyle sıkı olmayacak şekilde sarıyorum arkadaşlar. Bütün hamurları bu şekilde hazırlayacağım şimdi. Bir tane daha yapayım. Ben diğerlerini hazırladığımda tekrar açıp yayını size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şunu da yapayım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu hazırlamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böreğim bitti. Hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısını, bir tane yumurtanın beyazını içine koymuştum. Sarısını üzerine koymak için ayırmıştım. O sarının içine de şeyi bıraktım. Böreğin içine koyduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımı hazırlamıştım. Onu da yine yumurtanın sarısına ekledim. Ziyan olmasın. Şöyle üzerine güzelce kaplayayım böreğimin sarıyla. Daha sonra fırınım sıcak şu an benim arkadaşlar. Ilık. Fırınımın içinde bir yarım saat 45 dakika kadar böreğimi bekleteceğim mayalanmasını. Mayalı hamurdu zaten hamurum, söylemiştim size. Ekmek hamuru mayasıyla mayaladım. Biraz mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra fırınımda pişireceğim güzelce böreğimi. Pişmiş halini son halinde sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Çok kolay. Yani tamamı yarım saat içinde bitiyor. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakayım. Arkadaşlar, iç harcını otlardan hazırladığım börek o kadar güzel koktu, o kadar güzel koktu ki iç harcı sadece ot. Bir parça da köy peyniri var içinde. Şöyle göstereyim size. İşte böyle güzel oldu arkadaşlar. Denemek isteyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.